Artık seni içeri alalım mı?
Yok, ben az daha duracağım baba. Güneşe bakacağım biraz, hava alayım.
Çok şükür bugünlere de. Reyyan artık yanında. Öyle aslan beylerin falan peşine düşüp de canını sıkmayacaksın, üzmeyeceksin.
Hazar artık bunu bilmek zorunda. Bunu ona ver ve de ki Esma artık buralardan gidiyormuş. Oğluyla birlikte bizi artık aramazsın. Üzerine atılan iftirayı temizlesin. Kızını da kurtarsın, oğlunu da.
Hanımın yanında, çocukların yanında oturup doğacak bebeğinin yolunu gözleyeceksin.
İnşallah baba.
E haydi biz kalkalım o vakit. Abim de biraz kafasını dinlesin.
Hadi bakalım.
Oh, uyudum bile. Sağ olasın baba. Zehra, sen hala mektubu mu düşünüyorsun? Yapma Allah aşkına, üzme kendini artık. Tamam, o mektup kızımızı oradan kurtarmak içindi ama bulamadık işte. Yani daha da bulamayız. Üzme artık kendini.
Hazar Bey, sen o mektubun gerçek olduğunu nasıl anladın?
Dedim ya işte ben Dilşah'ın yazısından tanıdım.
Ama o mektubu Miran'a gösterdiğinde inanmazdı ki. Sen kendin yazmışsın derdi. İlla başka kanıt isterdi. Ne bileyim, senin elinde Dilşah Hanım'ın yazdığı başka bir şey olsa, başka bir mektup belki. O zaman kanıtlayabilirdin.
Doğru diyorsun ama yok işte ya. Yok. Tamam. Yeter artık ya. Kapat şu mektup mevzunu. Bak babamın dedikleri doğru. Reyyan yanımızda artık. Yani artık huzurlu olmaya bakacağız Zehra. Kimsenin bizi üzmesine izin vermeyeceğiz.
Gitmesen, huzurumu da sığınağımı da götürmesen yanında. Şöyle eskisi gibi baksan bana. Beni yeniden umuda inandırsan.
Keşke sen yapmamış olsan. Keşke yeniden inanabilsem sana. Annenin bıraktığı yerden sana yeniden sarılsam. Kesin kararlı mısın?
Kesin kararlıyım.
Elif!
Abi.
Miran dur!
Elif!
Miran! Miran!
Ne işin var senin bu adamın yanında? Ha, ne yapıyorsun sen?
Azat abi ne oluyor?
Abi bırak, canımı acıtıyorsun.
Yavaş.
Sakın karışma! Neyin peşindesin lan sen? Benim kardeşimin yanında ne işin var? Elif! Elif ne yapıyorsun?
Hazar Şadoğlu! Hazar Şadoğlu!
Elif kafayı mı yedin sen? Saçmalama, kendine gel.
Cihan! Oğlum kim bu? Baba sen dur.
Ne yapıyorsun sen?
Seni ben ittim. Seni ben ittim. Düşmeden evvel beni gördün. Neden yalan söylüyorsun? Neden?
Elif. Elif.
Abim değildi. Abimin bir suçu yok Reyhan. Babanı ben ittim. Bütün bu olanların hepsinin suçlusu benim.
Elif yalan söylüyorsun.
Doğruyu söylüyorum Reyhan.
Elif!
Abim sana rağmen seni kaybedeceğini bile bile böyle bir şey asla yapmaz. Yapmaz Reyhan. Baban yalan söylüyor.
Elif senin için yalan söylüyor değil mi? Beni kaybetmemek için gerçeklerle yüzleşmeye yüreğin yetmedi. Böyle bir oyun mu kurdun Miran? Elif'i de mi alet ettin oyunlarına? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Ama şunu bil. Ben bundan sonra senin hiçbir oyununa kanmam. Kanmam.
Eğer ben senin gözünde böyle oyunlar çevirecek kadar aşağılık bir adamsam, benim sana anlatacak hiçbir şeyim kalmadı artık. Yürü Elif, yürü. Yürü gidiyoruz.
Reyyan!
Hazar Bey!
Kızım, Miran sana başından beri gerçeği söyledi. Beni Miran itmedi. Beni Miran itmedi. Beni Miran itmedi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.